Sivas'ta 5 yıl önce gelir elde etmek amacıyla evinin bir odasında ahşap kuş kafesleri üreten Zeynep Akgül, ilgi görünce mesleğini sanayi çarşısında kiraladıkları dükkanda sürdürüyor. Etraftaki insanların senin sanayide ne işin var, yapamazsın, edemezsin demesine rağmen Akgül, sanayide ve Sivas'ta tek kadın marangozcu olarak çalışmaya devam ediyor.
Ben ahşap doğrama ustasıyım. Aynı zamanda mobilyacılık yapıyorum. Sosyal medya üzerinden kuş kafesleri, takı standları gibi ürünler yapıp satıyordum. Daha sonra bu dükkan nasip oldu. Bu dükkan üzerinden devam ettim belli bir süre. Daha sonra öğrenmeye meyil ettim ve artık mobilya ve direkt ahşap doğrama ustalığı yapmaya başladım. 5 senedir yapıyorum bu işi. Toplam 2 senedir tam olarak usta olarak çalışıyorum. Arabistan, Körfez ülkeleri gibi ülkelere de e-ticaret aracılığıyla gönderim yapıyorum. Türkiye'ye yoğunlukla daha fazla. Yani e-ticarette çalıştığımız sayfa üzerinde başladığı günden beri özellikle Arabistan olmak üzere Körfez ülkelerine çok fazla bir yoğun talep var. Özellikle Türkiye'den. Tek başıma çalışıyorum. Yurt dışı ve Türkiye içerisindeki tüm siparişleri de kendim tek başıma yapıyorum. Büyük işlerde montaj destek elemanlarımız var. Onun haricinde buradaki tüm ustalık bana ait. Mutfak dolapları, kamelyalar, bungalov ev tarzı, ahşap küçük ev tarzı, bütün mobilyaları ve dış mekan bahçe mobilyalarını yapıyorum. Tek kadın marangozu olduğumu biliyorum. Mobilya ustası olarak ilk önce beni gördükleri zaman sanayiden geçerken mesela bir ahşap parçası kestirecek, parça temizletecek ya da bir sipariş verecek. Zaten ahşap doğrama ustası az olduğu için artık her şey mobilyaya döndüğü için müşteri girip ustan nerede kızım diye soruyor. Usta benim dediğimde bir şaşırıyor, gerçekten mi deyip içeri giriyor. Bir iş yaptıracaksa iki iş yaptırmaya çalışıyor. Yaparken de izliyor çünkü şaşırıyor, başta bir inanmıyor. Genelde de müşteri kitlem kadın. Erkeklerin bu konuda bana güveni biraz az ama kadınlar hep arkamda destekçimler. Yani böyle hani geliyor, hani bir boyuma bakıyor, bir kiloma bakıyor, hani sen mi yapacaksın der gibi bir bakıyorlar. Diyorum ki 5 dakika beklerseniz ufak bir işim var. Ben size ürünü teslim edeceğim diyorum. Sonra böyle bir şaşkınlıkla, hayretlikle izliyorlar. 1.63'üm, <laughs> 52 kiloyum. <laughs> Ağaçlardan daha hafifim, evet, ama ağaçları kaldırabiliyorum. En büyük destekçim öncelikle ailem. Onlar benim burada ne kadar çalışırken mutlu olduğumu gördüklerinde daha çok destek vermek istiyorlar.